Evet arkadaşlar, <clears throat> yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Karlı bir Ankara gününde herkese selam. Yine araba kaçırmanın bir videosuyla daha karşınızdayız arkadaşlar. Arkadaşlar video ne uzun ne kısa olacak. İyi seyirler. Şarkı açmıyorum. Telif geldiği için biliyorsunuz zaten o muhabbetleri. Arkadaşlar daha çok videonun gelmesini istiyorsanız beğenip kanala abone olabilirsiniz. Yani daha güzel videolar gelir abone olursanız. Like atarsanız, yorum yapmanız da önemli benim için. Yani arkadaşlar bu devirde benzin olmuş <laughs> 14 küsür lira yani. Bu şeyde bile araba kaçırma videosu çekiyoruz sizlere. Yani ne şartlar altında diyeyim. Öyle arkadaşlar, abone olup beğenin videoları. Burası Pursaklar. Pursaklar'ın merkezi sayılır. Yapı Kredi'nin orası, oturanlar bilir burayı. Şimdi Albirgoros'a gidiyoruz. Şeyin orada. Nasıl diyeyim ya. Karacaören Sanayi Sitesi'nin ilerisinde arkadaşlar. Oraya kadar dedim video çekeyim. Sizi de bayağıdır videosuz bırakmışız. Ya bir yıl olmuş neredeyse kanala video atmayalı.
Arkadaşlar normalde öbür taraftan gidecektim. Sırf <laughs> video için yolu uzattım. <laughs> Ankara'da soğuk bir hava var gene. Kar yağmış buraya da. İstanbul'un durumunu zaten biliyorsunuz. Buraya da yağmış bayağı arkadaşlar. Orada video çekemedik. Ne yapalım? Şimdi ana yoldan gidip ileriden dönüp sanayinin oraya gireceğiz arkadaşlar. Arabanın freni sertleşmiş gibi geldi lan bana. Arkadaşlar sertleşmiş sanki arabanın freni. Arabayı da bilmeyenler için, yeni kanala yeni gelenler için Ford Focus 1.5 benzinli 123 beygir, 150 tork, 2020 model Trendix paket. Öyle yani arkadaşlar. Bakın ana yola çıktım sizin için. Burası Pursaklar protokol yolu. Şuradan döneceğiz arkadaşlar. Neyse çok da konuşmayayım. Siz videoyu izleyin. İyi seyirler. <clears throat> Arkadaşlar bir de benim kafa kamerası var. Yani öyle GoPro falan <laughs> değil de. Yani pahalı, alamadık onu. Ona 200 liraya mı ne internetten almıştım. Yani güzel video çekiyor. 1080p falan video çekiyor ama kafa bandını taktığım zaman tam yol gözükmüyor yani. Bir ara denemiştim tatildeyken Ayvalık'ta. Hani şey çekti, böyle değişik çekti herhalde. Tam ayarlayamadım da. Şu çeneye falan takılırsa onunla da videolar gelebilir arkadaşlar. Onun bir şeyini bulursam yani böyle pov sürüş Focus'la bayağı video gelir arkadaşlar. Tabii sizin abone olmanız daha iyi bu konuda. Daha güzel içerikler üretirim size. Yani tek araba konusu da değil arkadaşlar. Mesela telefon inceleme videosu da gelecek yakında. Hani teknoloji şey öyle ortaya karışık videolar gelir arkadaşlar. Benim kanala abone olursanız sevinirim, mutlu olurum. Evet arkadaşlar, markete geldik. Ben şurada bir durayım. Şurada videoyu bitirelim. <clears throat> Hepinizi çok seviyorum. Video bayağı uzun olmuş. Abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler.